Don't forget, forget about a thing called.
Merhaba arkadaşlar. Ee, hemen ilk videonun ardından bu videoyu da çekme gereği duydum. Ee, bu ikinci bölüm olacak tahmin ettiğiniz gibi. Şimdi kaliteyi biraz daha düşürdüm. Farklı ayarlar yaptım. Bakalım şimdi ne olacak. Bu sefer de bu tankımızı girelim. Şöyle göstereyim parçalarını. Şöyle. Sadece motorunu açtım. Zaten şu e, vardı bende. Şimdi devam edelim. otuz bir K kredimiz var. Geçen el sesi biraz fazlaydı sanki oyunun. Biraz kıstım. Bakalım şimdi ne olacak. İnşallah sıkıntı yaratmaz. dokuz seviye tanklarla sokuyor gördüğünüz gibi. Ferdinand'da gidebilirdim. Jagdpanther ikiyi seçtim. Ferdinand'ı biliyorum. Farklı bir tank deneyeyim dedim. E, Ferdinand sıralamada güç sıralamasından benden üstte gözüküyor. Bilmiyorum, ben daha sıcak geldi bana. <laughs> Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız. Yine her zamanki gibi geç giriyor. Evet. Aynı harita. F P S yine yerlerde. Herkes oradan gidiyor. Biraz Ferdinand'dan daha çevik bir tank. Ama onun bir sebebi de bu. Ferdinand vur ki gidesin yani o. Şurada K V var. Sen oraya bak, ben buraya bakıyorum. Takımımızın götünü sağlama alalım. Facecam biraz aşağı yerleştirmişim. Neyse, sorun değil. Burada daha haritayı ezberlemedik yani. Şunları kırmayacağım. Altımı koru benim. Ön altımı. Şuraya, şu alt kısmı şuraya. E yetmiş beş gitti. Burada durmamın bir manası yok. Cap yapmayacağım. Gördüğünüz gibi yemeye başladı. Arkasından dolanabilir miyim diye düşünüyorum. Önden deleceğimi pek zannetmiyorum E yetmiş beşi. Geliyor zaten kendisi de.
Güzel, topuna hasar verdik. Şu kahve gelsin. Geleceksen gel, bekliyorum. Şimdi şunları kendimize zırh yapsak mı, yapmasak mı? Gel kanka bir tane ya. Bir kere vuracak, korkma. Hop, o da bana mı kalacak? Evet. Free kill diye buna derim. Kahve unutmuşum, nasılsın? Şuraya bir tane de ben koyayım. Güle güle. Ayes. Ayes gitme dur. Şurada bir dayı var. Sekti mi? Adamın neresine ateş ettim? Paleti kırıldı şey ya. Paleti hasar aldı. Yok artık. Ne var kanki? Güzel. Şöyle gidelim de bize vuramaz. Şimdi bu adamın paletini oynayacağız. Aman yapma be, öldüm. Adam benden daha hızlı dolduruyor. Bir oyun daha atalım ya. Yeter, zaten maç bitti. Adamlar evet, pink girdi araya. Bakalım neler olacak. Ne yapmışız, ne etmişiz. Muhtemelen boş boş dolandın diyecek bana. Ki takımda o kadar iyi oynamadı. Gördüğünüz gibi para düştü. otuz birdi, yirmi dört oldu. İşte yedi buçuk K hasar, e, zarara girdim. Sırf takımın mallığı yüzünden, bunu açıkça söylemek istiyorum. Hayır. Arkadaşlar işte sinir bozucu bir şey. Oyun size diyor ki para yatır, ben premium hesap istiyorum, bana gold yatır. Böyle yapınca da sinirime gidiyor. Evet. Bir maç daha atalım bence. Şimdi o biti piti yapacağım. Ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani bir kedi varmış, ona kadar şey yapmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tiger çıktı. Oh be. Evet, para kaybetmeyeceğiz. <laughs> Tiger K gidiyor buradan. Daha uzunca bir yolumuz var. Hadi bakalım hayırlısı diyerekten. Ben buna şey almamışım, onu al-, alalım girelim. Bir ara işte Jagdpanther ikiyi satın aldığımda e, iki buçuğa mı ne aldım? Öyle bir şey, iki buçuk. iki milyon beş yüz bin krediye. Hmm, seviniyordum. Oh ne güzel oynayacağız. Para kaybetmeye başladık. Kötü oldu. Genelde takımın hatası oluyor. Sizin bocu işler. Ratingin yükseldi diye beni galiba yüksek levellerle sokuyor. Can sıkıcı bir şey. Ben şimdi I S üçe ne yapayım? Hele bir de takım noobsa değme keyfine. En sevdiğim. Sansürledim bizim oyuncuların is-, e, ismini. Görmeyin. <laughs> Bu haritayı pek oynamadım ben. Üçüncü girişim bu haritaya. İyi. Bakalım. Herhalde maç bitince çok sokacak beni. Kim o adamlar yardırmış. Gördüğünüz gibi biraz büyük bir harita. Neymiş? Oradan yardım istiyorlar. Valla ben bir sefer, e, adamlara göre levelim düşük olduğu için büyük abilerin yanına gideceğim. Şu Tiger'la I S üçün yanına gideyim. Sağ kulvar, kulvardan yardıran Tiger geçebilecek mi? Hadi. Tiger iki bak sana güveniyorum derken güvenmiyorum artık. Şunu bir kere vurayım kaçacağım. Aa, ateş etmedi. Yapma. Hı, iyi bari. <laughs> Vay be, sahnelerle kaçırdık yine. Dalsak mı dalmasak mı? Şuradan biri geliyor. T yirmi en sevdiğimden. Gel sen gel. Şimdi şu I S U'yu şuradan yok etmek lazım. Ne var kanki? Sen oradan bir çık. Kork. Korkmuyor. Git lan. Ölme biri mi geldi? T yirmi. Gitsin. Adama bak. Dönmüyor. Bir vursa var. Hele şükür. Aklına dank etti. Bu adam beni öldürecek. Bu ne lan?
Açı ver, açı açı. Aa. Ne yapayım delmediyse. Sadece palet aldı gördüğünüz gibi açı verdiğim için. Ben de onun paletini alacağım. Hadi. Kaçma gel. Güzel. Şimdi sen orada biraz dur kardeşim. Şöyle açı ver. Abi ben ne yapayım buna ya? Kaybet anasını satayım. Çıksam mı ya? Tiger iki var yardım. Oğlum bana yardıma gelin lan. Ha döndü o yana. Paleti gitmiş durumda. Koydu ve gol oldu. Ne oldu lan? İşte böyle adamı sıkıştırırlar. Uf, nereye ateş edeceğim? Yok artık. <laughs> Ayes arkadaşım düş-, düşündü. Bir dahaki çıkışımda alırım galiba. Ayes arkadan dolanırsa yapacak bir şeyimiz yok. Person gitti. Bekleyeceğim. Ayes ne haber kanka? Evet, yapabileceğim bir şey yok demiştim. Önümü dönsem dönmesem de benim nereme ateş ederse, ederse etsin. Öleceğim ben. Zaten tek Ayes kaldı. İyi bari. Bu kadar iş yapabileceğimi düşünmüyordum. Karşı takımda da biraz noobluk var. Bir gezmediler. Kahramanlık yaptılar. Bu maç sonunda da bu videoyu da bitirelim. Kısa kısa videolar çekeceğim. Bot için. Ya ne oldu? Ben ülke neydi? Gel gel, nereye kaçayım? Evet. G G. Geçen el maç sonuna doğru galiba e, <laughs> balkonda e, kapısı açık. Dışarıdan geldi ses. Overlockçu falan. Fenaydı. Gördüğünüz gibi para kazandık. Keskin nişancı verdi. Öyle herkese vermiyorlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Görüşmek üzere.
Let it go, and I rise like the break of dawn. Let it go, go. <coughs>